Merhaba, yeni bir programla karşınızdayız. Yeni bir programın heyecanıyla karşınızdayız. Bizim için çok özel bir program. Her gün e, emek verdiklerimizi sizinle paylaşmak için buradayız. Ben Fatma Peşemen Dirican, sizlerle olmaktan mutluyum. Programımızın ismi Kitaplık. Neden kitaplık? Kitaplarla yaşamı anlatacağız. Dün, bugün, yarın. Kitaplarla nasıl bir yaşam vardı, nasıl bir yaşam olmalı? İlk e, kitaplarla olan yaşamı anlatırken ilk basamaklardan başlamak istedik ilk programımıza. Çocuklar için kitaplar nasıl olmalı? Çocuk edebiyatı nasıl şekillenmeli? Programımızı sizlerle beraber yürütürsek çok daha mutlu olacağız. Lütfen konuştuklarımızın altına sorularınızı, yorumlarınızı yazın. Sizlerle zenginleşelim. O zaman başlayalım hep beraber. Evet, çocuk edebiyatı. Çocuk edebiyatı dünyanın en güzel alanlarından bir tanesi. Çünkü kitapla çocuklara ulaşıyorsunuz ve çocukların kalbine, sonra da belki beynine ulaşıyorsunuz ve onların hayatının şekillenmesinde olan rolünüz onların hayatları boyunca devam ediyor. Şimdi çocuk edebiyatı nasıl olmalı? Bunu kısacık ben kendi deneyimimle sizlere aktarmaya çalışacağım. Ben yirmi yıl Türkçe ve Edebiyat öğretmenliği yaptıktan sonra yirmi yıl boyunca dışarıdan yaptığım çocuk edebiyatı çalışmalarını profesyonel olarak bir yayın eviyle sürdürmeye başladım. Şu an gördüğünüz kitaplar o yayın evinde beraber, ekibimizle beraber çıkarttığımız sevgili yazarlarımızın eserleri. Onlardan da örnek vererek bu amaçlar nasıl şekilleniyor? Bunlarla sizi aydınlatmaya, sizin katkılarınızı da almaya çalışacağım. Şimdi edebiyat dediğimiz şey aslında yaşam demek. İnsana dair her şeyi konu alması gerekiyor edebiyat. Çocuklar söz konusu olduğunda tabii ki biraz daha titiz davranmak zorundayız. Pedagojik olarak çocuklara zarar vermeyecek, çocukların beyninde Olumsuz izler bırakmayacak ama bir o kadar da yaşamı onlara anlatacak eserler olması için elimizden geleni yapıyoruz. Bir kere ilk amacımız çocukları sanatla karşılaştırmak, edebi bir zevk oluşturmak. O yüzden dili çok önemli kitaplarımızın. Çocuklar onları okurken keyif almaları gerekiyor ki kitap onların hayatının bir parçası olsun. O yüzden akıcı ve onları keyiflendiren bir dili olması için uğraştırıyoruz. Hayal dünyası. Hayal dünyası olmazsa ne bilim olur, ne edebiyat, ne de sanat. Hayal dünyasına hitap etmeli her kitap. Çocuk için de yetişkin için de böyle. O yüzden önce hayal dünyasına ufuklarını açan kitaplar olsun diye uğraşıyoruz. Hemen elime bir kitap alayım hayal dünyası dediğimde. Bir sonraki programımızda yazarı ve çizeriyle birlikte olacağız. Bu da çok değerli. Ondan bunları e, bu kitabı anlatması da şimdiden beni heyecanlandırıyor. Zeytin Perisi Zizi hem gerçek yaşama dair bilgiler içeriyor çocuklar için. Zeytin geleneğiyle ilgili gerçek bilgiler. Hem de bir peri ve bir kuş aracıyla, bu kuşun bir özelliği var, onu yazarından dinleriz. Bir sonraki program bizi takip edin. Bir kuş aracılığıyla onların hayal dünyasıyla beraber onların yaşamlarına güzel dokunuşlar yapıyor. Ve tabii ki olmazsa olması çocuk kitaplarının güzel çizgiler. Görsel anlamda çocuklara ulaşmayan, özellikle okul öncesinden itibaren ortaokul sonuna kadar görsel anlamda çocuklara ulaşmayan bir metin maalesef anlam olarak da çocuklara ulaşmıyor. O yüzden kesinlikle çocuk edebiyatına dair kitaplar gerekli yaş gruplarında profesyonel bir şekilde resimlenmeli. Başka ne olmalı? Başka bir kere etik, evrensel etik kurallarına uygun olmalı. O çocuk bu dünya için varsa bu dünyaya ne söylemesi gerektiğini o kitaplarda bulmalı. Evrensel etiğe dair bir şeyler de anlatmalı kitaplar. Sanata dair anlatıyoruz. Yine bahsedeceğiz ikinci programda. Sanata evet diyoruz. Bu evet deme yolunda neler yapmalı çocuklar? Sanata nasıl saygı duymalı? O anlatılıyor kitapta. Yine hayal dünyası ve güzel görsellerle. Kumbara bir metafor olarak alınıyor ve o metaforun içerisinde kumbara yaşam boyunca bize neler anlatmalı? Güzel anılar biriktirmeli, güzel armağanlar için para biriktirmeli, zaman biriktirmeli. Tüm bunlar kumbara metaforunda şahane resimlerle bir araya getiriliyor.
Bütün bunlar hem evrensel etik, hem hayal gücü, hem güzel dil gelişimi için çocuk kitabında olması gereken şartlar. Başka ne olmalı? İletişim becerilerini kuvvetlendirmeli. Nasıl kuvvetlendirecek? Oradaki dille beraber hem kelime haznesi hem dil kullanışı artacak çocuğun. Artı empati kuracak oradaki kahramanlarla ve o kahramanlar gibi konuşmak, o kahramanlar gibi düşünmek konusunda kendini geliştirecek. Bizim kendi ana dilimizde olan metinler olduğu için ana diline de katkı sağlamış olacağız. Ana dil gelişimi doğru ve iyi bir kaynaktan olmuş olacak. Yazmayı sevecek, bu kitaplar gibi yazmak isteyecek. Yazma konusunda onu ebeveynleri ve öğretmenleri teşvik ettiği zaman iyi bir kalem erbabı da olmaya başlayacak yavaş yavaş. Özgüven oluşacak bir kere. Çocuklarımız kendilerini anlatırken bildikleri için, o kitaplarla beraber öğrendikleri için bilen insan özgüvenli insan olur. O yüzden yavaş yavaş kitap okudukça, kitapların dünyasına geçtikçe özgüvenleri artacak ve toplum için kendini bilen, doğru adımlar atan çocuklar olacak. Ve yine bizim toplumumuzun kanayan yaralarından bir tanesi, ön yargısız olacaklar. Tanıştıkça, karşılaştıkça, iletişim kurdukça önce tanımayı, dinlemeyi ve anlamayı öğrenecekler. Ön yargısız bir iletişim, şiddetsiz bir iletişim demektir. Şiddetsiz iletişimse bir toplumun en güzel ama en güzel kazançlarından bir tanesidir. Eleştirel düşünme yeteneğine sahip olacaklar. Her kitapta farklı bir öyküyle, farklı bir problemle, farklı bir çözümle karşılaştıkları için, bir şeyle karşılaştıkları zaman bunu çok boyutlu düşünmek zorunda olduklarını yavaş yavaş öğrenecekler. Ve karşılaştıkları problemi eleştirel düşünme, analitik düşünme yöntemiyle çözmeyi farkında olmadan öğrenecekler. Duygu denetimi. Öfke, karşılıklı olarak karşımıza ve kendimize zarar veren en büyük silahlardan bir tanesi. Duygu denetimini yapabilen çocuklar iyi yetişkinler oluyorlar, iyi yöneticiler oluyorlar, iyi çalışanlar oluyorlar. Duygularını kontrol etmeyi bilen insanlar. Yine empati ve bu kitapların onlara karşı sağladıkları sayesinde duygu denetimi yapan, öfkelerini kontrol edebilen çocuklar haline gelecekler. Tabii ki bunlar sihirli değnekle, kitapları okumakla sadece olmuyor. Çocukların bu kitapları etkileşimli bir şekilde okumaları öğretmenlerine, ebeveynlerine, yetişkinlere bağlı. Onları kitapla ne kadar buluşturur, onların ne kadar kitapla etkileşimli bir hayat kurmasını sağlarsak o kadar güzel bir yaşamları olmasını sağlamış olacağız.
Evet, mizah duygusu. Mizah, hayata hem güzel bakmamızı sağlayan, hem hayatı, yaşamı anlamamızı sağlayan, hem de hayata daha çok gülmemizi, surat asmaktan çok gülmemizi sağlayan çok ama çok önemli bir e, kazanç. Kitapların hepsinde kahramanların hepsi çok yönlü olduğu için çocukların mizah duygusu gelişiyor. Bir de bunun yanında sırf mizah amaçlı yazılan kitaplar var. Onlar iyi kalemlerden, işi mizah olan insanlardan okursa çocuklar mizah duyguları gelişecek ve hayata gülerek bakmayı öğrenecekler. Ve yaşama bağlanma. Yaşam doğduğumuz andan itibaren bir çaba. Bitki, hayvan, insan kim olursa olsun doğduğu andan itibaren yaşama bağlanmaya çalışıyor. Karnını doyurmaya çalışıyor, korunmaya çalışıyor. Bütün canlılar yaşama tutunmaya çalışıyor. Ama eğer yaşama bir amaç, güzel duygularla bağlanırsanız yaşamınız da güzel oluyor. İşte bu güzel amaçları bulma yolunda onlara yine en büyük arkadaşlığı kitaplar yapıyor. Bunlar bizim hızlıca kitaplarda en çok e, karşılaştığımız çocuk edebiyatının kazanımları, amaçları. Daha çok çok ama çok fazla sayabiliriz. Ama bütün bunları çocuklarla buluşturmanın yolu kitaplar oluyor. Mesela yine çok özel bir kitap. Hollanda Kralı Bob. Ne anlatıyor bu kitap? Sevgili Habib Bektaş'ın kaleminden çıkan çok özel bir dil zenginliğine sahip kitap. Dünyanın şu sıralarda kanayan yarasına parmak basıyor. Mülteci. Ama bu mülteciyi öyle güzel anlatıyor ki çocuk mültecinin ne olduğunu arkadaşlıkla öğreniyor. Gülerek öğreniyor, eğlenerek öğreniyor. Ve hem mültecilere bakış açısı değişiyor hem de problem üzerine düşünmeye başlıyor. Düşünsenize çocuğunuza böyle bir şeyi daha okul öncesi, ilkokul sıralarında verdiğinizi. Ben o kadar çok çocukla karşılaştım ki öğretmenlik hayatımda mülteci kelimesini lise sıralarında öğreniyor. Bence bu olmamalı. Çocuklar bunu dünyanın böyle bir gerçeği varken olumlu bir şekilde belki de daha küçük yaşlarda öğrenmeli. Ki buna olumlu bir şekilde bakabilsin ve bu problemin çözümüne katkı sağlasın. Evet, e, dünya klasikleri. Çocuk edebiyatındaki dünya klasiklerini çocuklarla buluşturmak, çocuğun geçmişi anlaması açısından çok kıymetli. Çünkü o yazarlar o, o dönemin çağdaş insanları olduğu için o dönemden bahsediyorlar. Çocukların o dünya klasiklerini okuyarak dünden bugüne geliş sırasını beyinlerinde bir yere oturttukları zaman bugünü anlamaları, bugünün teknolojisini tüketirken daha dikkatli ve daha e, mantıklı olmaları sağlanıyor.
Küçük Prens, Şeker Portakalı, daha sayabileceğimiz bir sürü bir sürü isim. Masallar, bizim Türk masallarımız, Batı masalları. Çocuklara öyle önemli şeyler anlatıyor ki. O yüzden lütfen hem çağdaş yazarlara, yani günümüz yazarlarına, ki bu çok önemli. Çünkü günümüz yazarları bugünü sorguluyorlar. Bugünü sorgulayarak çocuklara bir şeyler anlatmaya çalışıyorlar. O dönemin çağdaşları o dönemin problemleriyle o dönemde bir şeyler anlatmaya çalışıyorlardı. O yüzden lütfen çocuklarınızın okumalarına hepsini dahil ederek devam edin ki çocuk bu sıralamayı, bu kronolojik sıralamayı ve bu dünyayla ilgili anlamlandırmayı yapabilsin. Çocuklar okurken bazen aileler e, çok müdahaleci olabiliyorlar. İşte bunu okumalısın, bunu okumamalısın. Evet, kesinlikle çocukları doğru yönlendirmek bir anahtar. Çok önemli bir anahtar. Ama çocukların elinden okumak istedikleri şeyleri almak onları doğru okumalar yapmaktan da uzaklaştırıyor. O yüzden beraber bir planlama yaparak ya da onları üst düzey okuyucu gitme yolunda doğru kararlar almalarını sağlayarak biraz onların okumak istedikleri, biraz da doğru okumalarla ilgili bir plan yaparak geliştirirsek çocuklarınız inanın iyi birer okuyucu olacaktır. Çocukların kitaba dokunmalarına izin verin, kitabı sevmelerine izin verin. Okul öncesinde kitaba zarar vermemeleri konusunda tabii ki uyarın. Ama bunu lütfen kızarak yapmayın. Kitabı niye yırttın, niye karaladın diye kaşlarınız çatılırsa kitaba dokunmaktan korkar çocuk. O yüzden kitaba dokunmaktan korkmasın önce. Ona ona zarar vermemesi gerektiğini çok daha güzel bir dille anlatmanın bir sürü yolunu eminim siz bulursunuz. O yüzden önce kitaplara dokunması, kitapları sevmesi, belki o özellikle okul öncesinde o harika çizimleri önce onun anlatması gerekiyor. Belki o kahramana önce o iyi isim vermeli. O resimlerle o kendi hikayesini uydurmalı. Arkasından siz o öyküyle onu, bak yazar da böyle anlatmış. Seninkine yakın ya da seninkinden farklı, sen de çok yaratıcısın diye motivasyonla onun bağını kuvvetlendirirseniz o zaman zaten kitaplar, her yeni kitap onun için yeni bir macera olmaya zaten başlayacaktır. Benim kitaplarla olan bağım tam da böyle başladı. Benim ailem önüme kitap e, sürekli koyan bir aile değildi. Ama gelen kitaplar benim elimde her türlü şekle giriyordu. Yani hele hele okul öncesi çağlarında benim elimde olmaktan acı da çekiyorlardı. Kendi resimlerini sağına soluna çizmem, resimlerle resimlere yeni hikayeler uydurmam. Sonra da okuduğum hikayelerin benzerlerini yazmaya çalışmam şeklinde. O özgürlük alanını çocuklarımıza bıraktığımızda çok iyi birer vatandaş, iyi birer okuyucu, belki iyi birer yazar gelecek zamanlarda bizi bekliyor olacak.
Bunun üzerine eminim sizlerin de söyleyecek çok sözü, bize katkı sağlayacak çok sözü vardır. Bunları yorumlarınızla programımıza yazarsanız bir dahaki programlarımızı siz şekillendirirsiniz. Programımız nasıl devam edecek bundan sonra? Programımıza çeşitli yazarlar, çeşitli çizerleri de konuk etmeye çalışacağız. Kitap yaşama dair dedik. O yüzden belki de sizlerin bizden beklentilerindeki kişileri konuk etmeye çalışacağız. Bazen bir öğretmen konumuz olacak, bazen bir okul yöneticisi, belki bazen bir siyasetçi. Kitapların onların hayatındaki yerlerini beraber öğreneceğiz ve kitapların onlara katkısı nedir? Bunu öğreneceğiz. Ve bireysel kitaplık nasıl olmalı? Hep beraber bunun cevaplarını bulmaya çalışacağız. Mesela bir çocuğun kitaplığı nasıl olmalı? Çocuk kendi kitaplarını kendisi de seçmeli. Siz de ona arada karıştırması gereken kitapları önüne doğru zamanlarda sunabilmelisiniz. Ama her şey olmalı kitaplığın içerisinde. Bilgi de olmalı, hayal gücü de olmalı, resim de olmalı, çeşitli konuları anlatan başka başka kitaplar olmalı. Boyama kitabı da yer almalı kitaplığında. Sadece ansiklopedik bilgi veren, kuşları anlatan, dinozorları anlatan bir kitap da olmalı. Çünkü biz kompleks bir yapıya sahibiz. Ne zaman neye ihtiyaç duyduğumuz, hangi anda neye ilgi duyduğumuz değişiyor. Çocukların da değişiyor. Onlar hangi zamanda neyle meşgul olmak isterlerse ona ait kitapları bulmalılar kitaplıklarında. Şimdilik bu kadar sevgili seyirciler. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Esen kalın, sevgiyle kalın.